Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Muhteşem bir yarışmayla yine sizinleyiz.
Evet. Evet.
Bugünkü yarışma ne?
Ne?
Şöyle söyleyeyim. Şu gördüğünüz çadırlar var ya.
Evet.
Sizin 24 saat boyunca kalacağınız küçük minik çadırlar.
İçinizdeyiz. Evet.
Şöyle bir şey yapacağız.
Evet.
Şimdi bu 24 saat boyunca çadırda her bir saatte bir biz sizin yanınıza geleceğiz annenizle.
Evet. Evet.
Ve size bir soru soracağız.
Evet. Evet.
Hani bir saat sonunda canınız çok sıkılmış olacak ya.
Hı hı.
İstediğiniz bir şeyi size vereceğiz.
Evet.
Acıkırsanız süt içebilirsiniz. Oyun oynamak isterseniz oyuncaklarınızı alabilirsiniz.
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Ahmet, başlamadan önce ben bir şey söylemek istiyorum.
Efendim? Tabii.
Ya benim çocuklarım tek başlarına çadırdan çıkmadan içinde sıkılmazlar mı?
Vallahi sıkılırlarsa da yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Ben onları verecek anne baba.
Evet bir saat sonra gelip vereceğim.
Yani sıkılmayacağınıza eminsiniz.
Evet.
Ben nedense hiç emin değilim Ahmet.
Vallahi beni ilgilendirmez. Şimdi biz gideceğiz. Bir saat boyunca siz ne yaparsanız yapın tamam mı?
Evet.
İyi bakalım hadi.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Komşu efendim ya bu 24 saatte geçmemiş. Ben içinde çok sıkıldım. Ben bir önce gelseler bir soru sorsalar ben çok sıkıldım ama ya. Ödülümüzü verseler. Evet ben çok sıkıldım. Of. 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 Of.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Biz geldik.
Merhaba. Oley. Oley.
Çocuklar çadırın içinde ne yaptınız? Canınız sıkıldı mı?
Evet çok.
Daha ilk bir saatiniz. Geriye kaldı 23 saat. Şimdiden canınız sıkıldıysa ne yapacaksınız sonra?
Bilmiyorum.
Ama Ahmet ben sana demiştim 24 saat dayanamazlar diye.
Dayanırlar.
Ben.
Baksana ilk bir saatte ne hale geldiler.
Ama şimdi ödüllerini alınca mutlu olacaklar.
Ben acıktım biraz.
Bakacağız.
O zaman soruyu soralım.
Ben de. Evet.
Olur.
Kim bilirse o ödülünü alsın.
Ona evet.
Bana uyar. Size de uyar mı çocuklar?
Uyan, uyan.
Çok sıkıldınız değil mi?
Evet.
Peki en çok istediğiniz şeyler ne?
Ben Barbie bebek ve süt.
Bir tane hakkınız var.
Ben bir tek süt istiyorum.
Zümra sen?
Ben canım çok sıkıldı o yüzden Barbie istiyorum.
O zaman sadece soruyu bilen alacak ödülü. Haberiniz olsun.
Olur.
Ona göre cevap verin.
Bilmece soracağız.
Sorun.
Hazır mısın Ahmet?
Ne sorsak?
Aslında bir şey söyleyeyim mi? İkisinin de bileceği bir şey sorsan ne kadar güzel olur.
Hayır, hiç acıyamam.
Ama Ahmet yazık çocuklarıma lütfen.
Ya sorun hadi hadi çok sabırsızlandım.
İkisinin de bileceği bir şey sor ne olur.
Hmm.
O zaman soruyorum.
Hadi bakalım hazır mısınız?
Söyle. Evet.
Tamam.
Küçücük, fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Limon!
Vay.
Ahmet sana demiştim ikisi de bilecek diye.
Dur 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 çıkmak yok. Biz vereceğiz.
Çadırdan çıkmak yoktu.
Önce birazcık
Aydın ne istiyorsun?
süt.
Tamam annesi ver bir tane süt.
Evet vereyim.
Ama süper.
Al anneciğim.
Gidelim.
Afiyet olsun.
Açayım mı komşu?
Zümra, senin de bebeğini veriyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Takılı. Takılı bebeğim. La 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 la.
Ahmet, gidelim mi ödüllerini verdik.
La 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 la.
Evet.
Hi hi.
Arkadaşlar. Bir saat sonra görüşürüz.
Efendim. Görüşürüz.
Çocuklar hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. La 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 la. Biraz da yürüyüş yapayım. Çok güzel ya. Ay üstümü değişti. Üstümü niye düzeltmemişim ben? Saçım başım hep dağınık. Hemen lazım. Esneyim.
Evet, bir saatimizi daha geride bıraktık.
Oley!
Aydın hala süt içmeye devam ediyor yalnız Ahmet.
Evet.
Oğlum sen ne kadar idareli içtin öyle bitiremedin mi sütünü?
Ya da içinde bir yere zula falan mı yapmış bir bakalım. Yo.
Ahmet ne yapsın çocuk canı sıkıldıkça yudum yudum içmiş sanırım.
Evet.
O zaman hazır mısınız ikinci bilmecemize?
Evet. Evet.
İkinci saatin ikinci sorusu.
Evet.
Zümra sanki senin hiç canın sıkılmamış gibi bebeğinle çok mutlusun.
O da arkadaşım gibi var be.
Duydun mu Ahmet? O da arkadaşı yaptı kendine.
Yani bakalım kim pes edecek.
Ben bize aydın.
Hazır mısınız sorunuza?
Evet.
Hmm, geliyor sorunuz.
Gelsin.
Ne soracaksın?
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Ben hemen söyleyeyim Aydın da Aydın'dan söylemesin. Nasıl? Ne? Ne?
Evet, Aydın kaybettin.
Ahmet ama.
Na na.
Oğlum da bildi Ahmet.
Sen bir saat boyunca hiçbir şey alamayacaksın.
Biraz
Zümra, ne istiyorsun ikinci bir saatin için?
Süt olsun.
Tamam hadi al bakalım sütünü.
Tamam.
Ama süt de çok güzel oldu.
Aydın, keşke sen de oyuncağını alabilseydin ya.
Ben önce kalmayacağım ki.
Ne alacak?
Ne alacaksın?
Çikolata.
Çikolatayı mı alacaksın?
Ahmet gözü çikolatada Aydın'ın.
O zaman üzgünüm.
Çikolata.
Üçüncü saati beklemek zorundasın.
Çocuklar şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Allah'tan kazanamadım. Hiç bilemiyorsun soruları. Canım da sıkılsın. Oh canıma değsin. Ay, çok güzel. Hmm.
Oh.
Gidip bir kontrol mü etsek?
Bence de Ahmet çok merak ediyorum. Yani artık çok sıkılmışlardır. Çıkmak istiyorlardır kesin.
O da arkadaşım yaşamak ister misin?
Arkadaşlar pes eden var mı?
Yok.
<laughs> Ahmet yalnız ben bir tane üfleyen görüyorum. Bak pes ediyor.
Ne oldu sen neden üflüyorsun?
Kazanmadım diye.
Kazanamadın diye bir saat boş boş duruyorsun yani.
Bakın. Kalbim değişti.
Aferin sana Barbie'nle iyi oynuyorsun.
Peki sen Aydın?
Peki şey böyle.
Hiçbir şey yapamıyorsun değil mi?
Hiçbir şey yapamıyor ama Ahmet yazık oğluma.
Bir tek istiyorum.
Çünkü kazanamadın.
Evet.
Merak etmeyin. Böyle bir 15 dakika sonra filan geleceğiz ve sorunuzu soracağız tamam
Yine kazandım.
Evet.
mı?
Bu sefer kesin kazanmalısın anneciğim. Sana güveniyorum.
Ama
Yoksa bu defa sıkıntıdan kesin patlarsın.
Hı.
Neyse birazdan görüşürüz.
Görüşürüz. Sen de aç kalma. Sen.
Biz geldik.
Çocuklar, biz geldik. Ne haber, ne yapıyorsunuz?
İyi senden ne haber?
Hala bitiremedin mi sen o sütü?
Bitirdim. Senden ne haber anneciğim?
Aferin benim oğluma. Ahmet bak nasıl da yudum yudum içiyor.
Üçüncü saatin sorusuna hazır mısınız?
Hazırız.
Zümra kendinden gayet emin yalnız Ahmet farkında mısın? Oğlum da çok iddialı.
Valla iddiasız olursa üçüncü saati
Gelin.
Yine boş geçirirsin.
yine boş geçirecek.
O yüzden kesinlikle bilmelisin anneciğim tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
İki kaşık duvara yapışık.
Kırak kırak.
Sanki Zümra mı bildi önce?
Hayır Ahmet kesinlikle Aydın da bildi.
Ben de ya ben bildim önce ben söyledim.
Önce söyleyen değil.
Hayır çıkma bir yere.
Hayır hayır oğlum da bildi.
Bana ne ben kazandım ya. Hayır ben de.
İkiniz de kazandınız.
Anne hile
Ahmet yalnız stresteler. Baksana ikisi de kavga ediyorlar.
Hadi o zaman. Ne istiyorsun Zümra?
Kim ne istiyor?
Ben çikolata
Zümra ben senin yerinde olsam ne yaparım biliyor musun? Takdir yaparım. Aydın'ın oyuncağını da alırım. Psikolojisi <laughs> bozulur.
Ama sen çikolata alacaktın zaten. <laughs> Aa, dışarı çıktı Ahmet. Komşular arasında kavga başladı.
Haklı valla. <laughs> Aydın oyun bozanlık yapma.
Aydın yine küstü arkadaşlar.
Bir saniye bir saniye Aydın'ı önce şey yapalım. İkna edelim. Evet Aydın'ı da ikna ettik <laughs> ama Aydın.
Nasıl ikna ettin Ahmet?
Hayır, hayır çadıra girmeye ikna ettik.
Baksana hala.
Onu söylemek istiyorum.
Ha, en azından.
Ah, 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 ah.
Zümra sen de nispet yapıp durma. Anneciğim sen de çikolatanı alsana. Sen de çikolatanla Zümra'ya nispet yap.
Ama yazık ya Aydın'ın oyuncağı yok.
Olmasın ne olacak yani? Oh oğlum da çikolatasını yiyor bak.
Şeridini mi kaldırıyor onun?
Evet.
He.
Anneciğim açamıyorsan yardımcı olabilirim.
Aydın. Aydın hop sana.
Zümra çok güzel bir hamle yaptık bence çak.
Aydın elini de eh!
Çak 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 çak.
Aydın elini de alırsam tamam.
Süpersin.
Görüyor musun Ahmet planları? Eriği de alırsa tam olacakmış.
Yok ya çikolata.
Ver anneciğim.
O zaman bir saat sonra görüşelim mi yine?
Görüşürüz. Ay ay ay.
Aydın çadırını alalım seni.
Evet ben hemen oğlumun çikolatasını açıyorum ve oğlum çadırına giriyor.
Kardeşim.
Al bebeğim.
Niye o kadar küçüksün? Ben sana yine bir şaka yapayım mı kardeşim?
Hadi görüşürüz.
Çocuklar hoşça kalın. Bir saat sonra görüşürüz.
Evet. Yine şaka yapacağım Aydın sana. Kardeşim sen.
Çocuklar biz geldik.
Efendim. Efendim. Gelmeyin. Çok sıkıldım. Ben de.
Ahmet bunlar bize merhaba demeden ne diyorlar böyle?
Anne. Evim daha güzel. Ben bu çadırı istemiyorum.
E hani sen evde çok sıkılmıştın.
Çadırı küseme.
Hani artık çadırda bir gün geçirecektin. Kızım daha beşinci saat olmadan ne oldu?
Oldu oldu. Çok güzel oldu anneciğim.
Yok ya biz bunları çıkartmayalım. 24 saat boyunca böyle kalsınlar.
Baba. Şunu çıkar çıkar.
Aydın senden ne haber? Sen de mi çok sıkıldın?
Evet. Çıkacağım.
Sen de istemiyorsun yani. Sen de pes edeceksin.
Yapamayacağım.
Ama bir saniye çıkabilmeniz için önce bir şartı yerine getirmeniz lazım.
Ne?
Önce bir çadırlarınıza girin. Öyle yok öyle hemen 24 saati bitirip çıkayım demek.
Vallahi öyle hemen çıkıyorlar. Evi beğenmiyorlardı evde sıkılmışlardı. Oho ne oldu bunlara?
Sıkıldım sıkıldım.
E hani çadırınız evden daha güzeldi?
Hayır. Güzel değil ben bunu istemiyorum.
Ayaklarını çıkartma çadırdan.
Gir içeri. Sen istemiştin çünkü.
İstemiyorum. Ben istemiyorum.
Siz videoları izlerken 24 saat karton evde, 24 saat çadır evde kalmaları.
Heh.
Diyordunuz ki biz de kalmak istiyoruz, biz de kalmak istiyoruz.
Ve
Ne oldu?
Ya
hatta Zümra şey diyordu Ahmet ben bir gün değil iki günde kalırım çadır çok güzel. Kızım yapamazsın dediğimde anne niye yapamayayım ne güzel oyunlar oynarım kalırım uyurum diyordu. Daha beşinci saat olmadan pes etti bunlar.
Anneciğim, anneciğim burası ev gibi, ev gibi mi? Burada oyuncak yok.
Ahmet.
Oyuncak yok.
Ahmet ne olacak bunların bu hali bilmiyorum ki.
Sen de yanından çıkma, sürmeliyim zaten. Niye ben düşünmeyeceksin?
Çok kızmışlar ya.
Çok sinirliler.
Galiba pes edecekler.
Pes ettim zaten. Ben de.
Pes ettiniz zaten.
Ettim, ettim, ettim. Yeter ama. Ben burada sıkıldım. Ben sıkıldım. Ben falan istemiyorum. Ama suda sizin olsun. Bitirmişim ama sizin olsun. İstemiyorum.
Bitirdiğin sütü mü?
Çıkarmazsanız ben size küserim.
Aa, Ahmet tehdite bakar mısın?
Küstüm size.
Çıkarmazsak bize küsermiş.
Alın çıktım.
Ya mümkünse küs bize bir hafta konuşma ya.
Çıktım. Al çıktım. Çıktım da oynuyorum. Çıktım.
Bundan sonra asla çadırda ve karton evde 24 saat geçireceğiz demeyeceksiniz tamam mı?
Oynuyorum. Ya anneciğim sen beni anlamıyor musun? Çok sıkıldım.
Hani hiç sıkılmayacaktınız ne oldu?
Ya ben Çok sıkıldım. Sıkıldım.
Ahmet ne yapalım?
O zaman bir daha size 24 saat karton veya 24 saat çadır videosu yok. Anlaştık mı?
Olur olur olur.
Anlaştık mı? Söz mü?
Olur. Olur. Olur.
Ya ben bunların sözüne güvenmiyorum. İki gün sonra bir daha kalmak istiyoruz derler.
E Ahmet bunlar bir daha girdiler.
E bir daha girdiniz siz.
Yalnız ikisi de triplerdeler Ahmet.
Neyse hadi tamam görüşmek dileğiyle.
Senin panik bekleme.
Tamam hadi
Ben size
Çıkabilirsiniz.
arkadaşlarımıza hoşça kalın deyin
Tamam.
Bay bay.
çıkalım.
Bakarım.
Tamam çıkabilirsiniz. Çıkın hadi. Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.